Diz hastalıklarından bugün bahsedeceğiz. E, diz hastalıkları yediden yetmişe e, her insanı e, ilgilendiren bir konu. Gençlerde e, diz kapağının çıkığı, e, meniskusun, dış meniskusun iyi gelişmemesine bağlı olarak e, diz meniskuslarının e, incelmemesine bağlı diskoid meniskus dediğimiz e, hastalıkları görüyoruz. Aynı zamanda diz çevresindeki kemiklerin kıkırdak yapısında da e, bozukluklar olabiliyor. Bunlara osteokondrit diyoruz. Çeşitli hastalık türleri var. Diz kapağının ucu, diz kapağının yukarı ucu veya diz kapağının yapıştığı alt bacaktaki kemikte de görülen ağrılar olabiliyor. Bunlar e, hemen hemen çocukluk yaşlarında gördüğümüz hastalıklar. Önemli olan başka bir konu da diz kapağının e, buluğ çağına kadar olan çıkıkları. E, diz kapağı çıkığında e, öncelikle e, kemiğin gelişmesi, kıkırdakların gelişmesiyle birlikte e, diz kapağı çıkıklarının e, tekrar kaybolduğunu görebiliyoruz. Fakat kronik hale gelen rekuran dediğimiz e, diz kapağı çıkığını ameliyatla tedavi etmek zorunda kalıyoruz. E, biraz daha ileri yaşlarda, gençlerde e, spora bağlı olarak meniskus yırtığını görüyoruz. Meniskus yırtığına bazen çapraz bağ yırtıkları da, diğer dizin bağlarının e, yırtıkları da eşlik edebiliyor. E, meniskus yırtıklarının e, özellikle eklem içine e, karışması ve eklem hareketlerini önlemesi halinde sadece yırtık kısmının çıkarılarak tedavi edilmesi gerekiyor. Bunun için de kapalı ameliyatlar dediğimiz ameliyatları yapıyoruz. E, ileri yaşlarda e, en önemli konulardan birisi ve bugün konuşacağımız konu e, diz kireçlenmesi ve diz kireçlenmesine bağlı olarak da yarım protezlere duyulan ihtiyaç ve tam protezlere duyulan ihtiyaç. E, diz ekleminin sadece iç bölümünün hasta olduğu durumlarda yarım protezleri kullanıyoruz. Yarım protezler bin dokuz yüz yetmiş altılarda, yetmiş sekizlerde kullanılırken bin dokuz yüz seksen beşlerde terk edildi. Sonra iki bin dört yılında tekrar bir rönesans yaşadı ve e, parsiyel diz protezi dediğimiz yarım protezler, şurada gördüğünüz küçük şu protez türü kullanılmaya başladı. Bu küçük bir protez olup diz ekleminin sadece üçte birini yenilemekte. Diğer kısımlarına dokunmamakta ve diz protezi dolayısıyla bütün eklemi yenilemediği için kıkırdaklar, bağ dokusu e, sağlıklı kalabilmekte. Onun için hastalarımıza dizlerinde ağrı olduğu zaman e, erken tedaviye gitmelerini, e, bir takım geçici yöntemlerle vakit kaybetmemelerini öneriyoruz. E, Böylece bu yapılan e, yarım protez diyebileceğimiz eklemin sadece bir bölümünü yenileyen protezle e, hastalarımız sağlığına kavuşabilmekteler. Bunu yaptırmayan hastalar biraz bekledikleri zaman dizdeki kireçlenme artıyor, ilerliyor ve bu ilerleme sonucunda da büyük protezler, yani total diz protezi dediğimiz e, materyalleri kullanmak zorunda kalıyoruz. Büyük protezlerimizde bu üst kısımda uyluk kemiğine takılan bir parça, e, bu da alt kısımdaki e, alt kemiğe takılan bir parça olup ikisinin e, birlikte çalışması halinde hastalarımız ağrısız e, yürüyebiliyorlar ve işlevlerini görebiliyorlar. Ee, önce parsiyel diz protezinden bahsedecek olursak, şu elimde gördüğünüz küçük e, parça sadece dizin iç tarafında ağrı yapan kısma takılmakta, üst kısma. Ee, diğer parçası ise dizin altına e, konulmakta. Arada bir polietilen parçası var. Bu plastik diyebileceğimiz bir yapıdır. Bu polietilen, e, dayanıklı polietilenler çıkmıştır şimdi. Bu dayanıklı polietilenlerle hastaların on beş sene, yirmi sene bu protezi kullanma imkanı oluyor. Protezleri yapıştırmak için çimento kullanıyoruz. İçine sıvanan bir çimentoyla da e, kemiğe yapıştırılabiliyor. Bu ameliyatı yaptıktan sonra hastalarımız e, günlük yaşamlarına dönebilirler, alışverişe gidebilirler, günde birkaç saat yürüyüş yapabilirler, bisiklete binebilirler, yüzmeye gidebilirler. Yapmamalarını istediğimiz şeylerse e, alaturka tuvalete çökmeleri veya namaz kıldıkları zaman e, namazda ayaklarını altlarına alarak oturmaları. E, bunu birkaç defa yapmakla bir şey olmaz. Fakat her gün e, şu kadar rekat namaz kılan bir insanın bu ayak hareketlerini yapması ve protezin üzerine yük vermesi sorun yaratabilir. Onun için hastalarımıza dizinizi koruyun, sandalyede namazınızı kılın, e, ibadetinizi oturarak yapın diyoruz. E, bunu söylememizdeki sebep de protezi korumak için. Aslında bir kere iki kere dizini bükmesiyle bahçede e, çömelip bir ot toplaması veya e, namaz kılmak için girdiği camide yer yoksa yere oturması halinde dizine bir şey olacağı yok. Birçok hastamız da zaten kendiliğinden e, bu verdiğimiz öğüdü dinlemeyip ibadetlerini yapıyorlar. Ama biz Uzun vadeli olması ve hastalarımızın dizlerine iyi bakmaları, protezlerine iyi bakmaları açısından e, bu tür hareketleri, çömelme hareketlerini az yapmalarını istiyoruz. Bunun dışında demin söylediğim gibi yüzmeye gidebilirler. Bunun dışında bisiklete binebilirler, uzun yürüyüşler yapabilirler ama bu yürüyüşleri yapacakları yolların düzgün olmasını isteriz. Mesela bir çiftçinin yeni sürülmüş bir tarlada yürümeye kalkması diz eklemine çok büyük yük bindirir. Çünkü devamlı olarak ayağı burkulacaktır yürürken. Ayağı burkulduğu zaman da diz eklemi de e, burkulacaktır ve içindeki proteze zarar verecektir. O yüzden düzgün bir e, yolda yürümesini tavsiye ediyoruz. Kilo büyük bir sorun. E, kiloyu verirse hastalarımız proteze binen yük azalacaktır. E, dolayısıyla aşınması, protezin eskimesi de azalacaktır. Onun için ameliyat olup ağrısı geçmiş olan hastalarımızın e, yürüyüş yaparak kilo vermelerini, bunun yanına da bir de rejim koydukları takdirde hem yürüyüşle hem rejimle kilo verme olanakları olacaktır. Bu sayede de hem tansiyon sorunları e, ve şeker hastalığı gibi metabolik sorunları da hallolacaktır. Biz yarım protezlerden bahsettik. Büyük protezlere gelince, büyük protezler diz ekleminin hem iç hem dış tarafı hasta olduğu takdirde e, yapılan protezlerdir. E, umumiyetle altmış yaşın üzerindeki hastalarda uygulamayı tercih ediyoruz. Ama bir hastamız eğer otuz yaşında yürüyemeyecek duruma gelmişse, efendim biz altmış yaşını bekleyelim demiyoruz. O zaman bu protezi e, otuz yaşındaki hastamıza da uyguluyoruz. Elbette ki e, bu hastanın aktivitesine göre on, on beş veya yirmi yıl sonra e, bu protezde gevşeme e, ve bir problem çıkabilir. Böyle bir problem çıkması halinde ise bu protezin saplı olanları, yani şu kısmına bir sap takılan modelleri vardır. Alt parçasının da yine saplarını uzatmak suretiyle kemikten güç aldığımız e, şekli vardır. E, bunları kullandığımız takdirde ikinci bir protez, yani ikinci bir on on beş sene e, şans hastaya tanıyoruz. Diyelim ki onlar da gevşedi. O zaman protezlerimizin üçüncü jenerasyonu dediğimiz ortasında menteşesi olup menteşeyle dizi tutan, yan bağlardan veya kemiklerden fazla yük almadan menteşe sistemiyle çalışan bir protez de e, mevcut. O zaman onu koyabiliyoruz. Demek ki bizim sayacak olursak yarım protezlerimiz, Yüzeyi yenileyen orta boy protezlerimiz, ondan sonra e, içinde sapı olan protezlerimiz ve en sonunda da menteşeli dediğimiz protez türlerimiz var. Bunları kademe kademe hastalarımızın ihtiyacına göre yapabiliyoruz. Bir ameliyat olmuş hastanın bir kere daha ameliyat olması, protezini değiştirmesi mümkün. E, bu protezi yaptırıp e, tekrar hayatına, yoluna devam edebilmekte hastalarımız. Kimlere büyük protezler e, takılır demiştik. E, benim hastalarıma verdiğim şöyle bir öğüt var. Eğer koltuğunuzda oturup e, oturma odasında birinci çayınızı bitirdiğinizde eğer ikinci çayı koymak için kalkmak istemiyorsanız, korkuyorsanız veya kapı çalındığında birisi kapıyı açsın, ben kalkamayacağım diyecek hale gelmişseniz o zaman diz protezi mutlaka gereklidir. Çünkü siz bu hareketleri yapmıyorsanız demek ki diğer hareketleri de yapmazsınız. Çarşıya pazara da çıkmıyorsunuz demektir. Uzun yürüyüşler de yapmıyorsunuz demektir. Yaş da ilerlediğine göre demek ki tansiyon, şeker hastalığı gibi hastalıklar da sizi zorlayacaktır. Bu yüzden bir an evvel e, ameliyata karar verilmesi ve bunun e, fizik tedaviyle, banyolarla geçiştirilmeye çalışılmaması gerekir. Protez yapıldıktan sonra hastalarımız tabii ki banyolarını, fizik tedavilerini yapmak suretiyle hareketlerini daha iyi hale getirebilirler. Ee, özellikle hareketleri azalmış olan hastalarımızda tansiyon yükselmesi, şeker hastalığı gibi sıkıntılar ortaya çıkıyor. Bu tür e, hastalıkların tedavi e, edilebilmesi için hastanın hareket ediyor olması ve hareket sisteminin bozulmamış olması çok önemli. Protezler e, yapıldığı zaman vücuttan acaba e, atılır mı? Vücut e, protezleri kabul eder mi? Ya benim vücudum bu protezi kabul etmezse gibi sorularla karşılaşıyoruz. Bu tür sorularda e, verdiğimiz cevap çok basit. Benim aşağı yukarı kırk yılın üzerinde deneyimim var. Daha protezi kabul etmeyen vücut şimdiye kadar görmedik. Hasta belki de iltihaptan, belki enfeksiyondan bahsediyordur. Bir tek hastamız çıktı bu süre zarfında. Nikel alerjisi olduğu için kendisine bu protezi kullanırken üzerini e, özel bir maddeyle kaplayarak bunu vücudunu bu proteze değmesini önledik. Ve gene aynı protezi fakat fabrikada özel kaplanmış olarak geldi. Sarı renkteydi. Altın gibi görünen bir protezi taktığımız zaman bu hastamız da sıhhatine kavuştu. Onun dışında e, protezi vücudun kabul etmemesi gibi bir sorun yok.
Ee, başka e, sorularınız da olabilir. Mesela düşme. Biz protez takılmış olan hastalarımıza e, öğüt verirken düşmekten kaçının. Çünkü düştüğünüz zaman kemikle protez arasındaki bağlantıyı zarar vereceksiniz. O zaman bu e, proteziniz gevşeyecektir, e, zarar verecektir şeklinde kendilerine uyarıyoruz. E, kilo vermeden bahsettik, yürüyüşten bahsettik, ibadetten bahsettik. E, spora gelelim. Ağır sporlar dışında mesela yürüyüş, yüzme, bisiklete binmeyi tavsiye ediyoruz. Yüzmede biliyorsunuz su vücudu kaldırmakta. Dolayısıyla eklemlere yük binmediği için hasta çok kolaylıkla yüzerek hareketlerini yapabilmekte. Ama atlama, zıplama şeklinde olan sporlar, voleybol, basketbol gibi sporları tavsiye etmiyoruz. Futbol gibi ikili mücadelelerde karşı tarafın protez takılmış bir ekleme yapacağı hareket bazen çok dramatik, kötü sonuçlar doğurabilir. O tür ikili sporlara hastalarımızın girmemesini e, istiyoruz. Ama mutlaka spor yapmalarını ve en zararsız, en kolay spor da zaten e, yürüyüştür. Hatta protez e, olmamış, dizinde hafif ağrılı olan hastalarımıza da buradan bir mesaj verelim. E, daha protez safhasına gelmediyseniz o zaman yürüyüşlerinizi arttırmak suretiyle uyluk adalelerinizin kas dokusunu güçlendirmeniz ve bu sayede de e, diz eklemindeki kireçlenmenin e, zayıflamasını, daha doğrusu kireçlenmenin önlenmesini sağlarsınız. Onun için e, uyluk kaslarının e, güçlendirilmesi çok önemlidir. E, diz eklemi için ne yapabilirim diye soran hastalarımıza bizim söylediğimiz yiyecek içecekten çok bol bol yürüyüş yapın. Şu uyluk adaleleriniz taş gibi olsun, kuvvetli olsun. O zaman diz eklemindeki denge sağlanacaktır. Meniskuslar, kıkırdaklar daha iyi beslenecektir şeklinde yardımcı oluyoruz.